Veysel Bilen açıklamada bulunacak.
Samsunspor A Ş Başkan Vekili Veysel Bilen, Galatasaray'ın orta saha oyuncusu Taylan Antalyalı için son teklifi yaptıklarını ve Antalya'nın cevabını beklediklerini söyledi.
Valla bu konuda tabii biz e, sizin de söylediğiniz gibi tek alternatif ve tek e, transfer e, olanağı Taylan kardeşimiz açısından gözüküyor. Ama bu konuda başkanımızın da söylediği gibi tabii ki biz e, transfer görüşmelerini kendisiyle, menajeri aracılığıyla yürütüyoruz. Bu konuda e, Fuat Çapa hocamız e, tam yetkiyle görüşmelerini sürdürüyor. Başkanımız da zaten e, mali konularda tamamen onun ukdesinde olduğu için o götürüyor. Son bir teklif yapıldı kendisine. E, Taylan'ın ifadesi, eğer Türkiye'de oynayacaksam e, Samsunspor'u tercih edeceğim. E, çok orada huzurluyum, mutluyum e, ifadesi var. Ama bir iki gün e, yurt dışından görüşmeler yaptığı kulüp varmış, mış diyorum. Yani bize aktarılan o. E, onları bekleyeceğim dedi. Valla gelirse Taylan'a bizim şartlarımızda kapımız açık. Sevdiğimiz bir kardeşimiz. Takıma katkı verir mi? Verir. Ama ola ki gelmedi. Bir aksilik oldu. Biz hem mevcut oyuncularımız hem de içimizden yetişen genç kardeşlerimiz var. O kardeşlerimizle bu ligin sonuna kadar içinde, mücadelenin içinde olacağız.